Selam herkese, ben Baran, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Genshin Impact'ta sızdırılan bilgiler hakkında konuşacağız. Ve bu sızdırılan bilgiler arasında iki tane yeni karakter var. Unutmayın ki bunların hepsi bir teori, olabilir de olmayabilir de. %100 bir şey yok. 99.9 bile olsa kesin değildir, unutmayın. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenirseniz de like atıp yorum atmayı unutmayın. Bu arada yeni karakterleri göstermeden önce Ayaka'yı artık bir almak istiyorum. İki kere bir atalım. Ha, iki kere bir atamıyorum. O zaman günlük görevleri yapayım. Bu arada bir kolum kapalı, bir kolum açık. Bu kolumda yara var. Yani krem var, daha doğrusu ilaç var. O yüzden biraz malca duruyor. Siz burayı görmeyin. Okey, bu 1. Bu 2. Bu 3. Ve bu da 4. İş için parayı topladığımıza göre güzel bir yere gidebiliriz. Tabii ki de dağa geleceğiz abi. Ayaka bunu hak ediyor yani. Buzlu karakter. Çıkacağız da abi. Yemin ediyorum her bir atışımda buraya çıkıyorum. <laughs> Üşenmeden buraya kadar geldim. Oh. Tamamdır. Burası en yüksek yer burası mıydı acaba? Başka daha yüksek bir yer var mı? Ha, bir de şurası var. Heh, oh be, sonunda gelebildik. Ayaka bak, senin için bu kadar uğraşıyorum. Lütfen gelir misin? Lütfen gelir misin? Gelmez misin? De gelirsin. İlk iş. İlk işin günahı olmaz. Beyaz. Bembeyaz. Kar kadar beyaz. Buz kadar beyaz. İkinci iş. Belki bunda. Belki. Belki. Ya yine mor ya. Yeter be kardeşim be. Aynen kardeşim. Soyuz C6 oldu anasını satayım. Her neyse. Gelelim yeni karakterimize. Ben bunu trailer'da görünce aşırı heyecanlandım bu arada. Bu belki de gelebilecek %99.9 karakteri, yani en yüksek gelme ihtimali olan karakter bu. Eğer Ayaka Wish'i çıkartırsam hatta bütün primogemlerimi buna saklayacağım ve bunun için biriktireceğim. Yani isterse aylar sürsün, wish atmayacağım ve bu karakter için bekleteceğim. İsmi Cyno. Sumeru'dan gelen bir karakter. Yani açıklamasında, Wikipedia'sında o şekilde yazıyor. Sumeru'dan gelen bir karakter ama kum kullanıyor. Onu anlayamadım pek. Kum ve mızrak kullanıyor. Kum kullanmasının sebebi hikayesinde Antik Mısır'ı ele alıyor olması ve hatta Anubis tanrısıyla falan bağlantısı var. Çok güzel bir hikaye bekliyor bence bizi eğer bu karakter gelirse. Ama bak bence %99.9 ihtimalle bu gelebilir. Bence. Tabii benim teorim bu. Yani 3.0'a kadar, hatta 3.0'la beraber gelecek karakterlerden biri bu. İkincisi ise elektrik ve Bu da bir leak bu arada. Bunu Twitter'da gördüm. Genshin sızıntılarına bakarken buldum. Araştırması yaparken buldum. Bu arada karakterim ölüyor. Diğer bir problem ise oyunda erkek büyücü olmaması. Ve bu da insanları dolayısıyla şeye itiyor. Hani erkek bir karakter gelebilir. Daha doğrusu erkek büyücü bir karakter gelebilir. Çünkü oyunda bir denge kurmaya çalışıyorlar. İşte çok fazla kısa karakter çıkartınca uzun karakter çıkartıyorlar. Çok fazla uzun karakter çıkartınca sonra kısa karakter çıkartıyorlar. Ya da çok elektrik çıkartınca çok şey geliyor. Atıyorum su geliyor vesaire vesaire. Bu da yine o şekilde bir teori. Ama bunun sızıntısı var. Resimlerini ekrana falan koyarım. Bu elektrikli bir büyücü olabilir. Aynı zamanda uzun boylu olabilir. Bazı karakterler kısa bildiğiniz üzere. Mesela Kazuha kısa ama mesela Ayato uzun. Mesela elektrikli kısma baktığınız zaman ne erkek elektrik var ne de erkek büyücü var ne de uzun karakter var. Hepsi kısa. Kısa kısa. Albedo uzun ama erkek değil. Razor kıpkısa. Shogun kıpkısa. Yae Miko kıpkısa. O çok güzel karakter. Keşke benim olsa. <laughs> Ve bu teoriler arasında var. Katalist kullanacak. Yani büyücü olacak. Bakalım. Ben bir büyücü istiyordum çünkü bende şu silah var. Neredeyse oyundaki en iyi kitap bu. Ama kullanacak adamım yok. <laughs> Yani bir büyücü gelirse güzel olur. Ama dediğim gibi bütün paramı o Cyno için biriktireceğim. Bir kuruşunu bile harcamayıp o Cyno'yu çıkartacağım. 3-0'a kadar. 3 patch var ve oyunda zaten ilgilenmiyorlar. 3 patch demek yani 3 ay belki de daha fazla demek. Ama ben bunu mutlaka biriktireceğim. Biri Cyno, bir de bu ismini bilmediğimiz elektrikli karakter gelebilir. Ama bence Cyno %99 <laughs> gelecek. Yani ben kendi içimde gelmesini istiyorum açıkçası. Çok güzel, çok beğendim. Çünkü ben Mısır mitolojisine birazcık meraklı bir kimse olduğum için hoşuma gitti. Aşırı hoşuma gitti. Bence siz de seversiniz. Hatta siz ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Ha, bir teori daha var. Bu oyunu para yatırmadan oynayan insanlar hakkında Battle Pass'in seviye atlaması 1000'di ve bunu 600'e çekebilirler diye duyum aldık. Forumdakiler olarak. Videom böyleydi. Umarım videomu beğenmişsindir. Umarım karakterleri beğenmişsindir. Bu konu hakkında ne düşündüğünü yorumda belirtirsen sevinirim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Bay bay. Allah'ım Allah Cyno gelir. Daha ayakayı çıkartamadım ben.